Varis tedavisi. E, nasıl tedavi ediyorsunuz?
Evet, varisin şimdi e, farklı tedavi yöntemleri var. Cerrahisi var. E, cerrahi olarak çıkarılması tekniğidir. Cerrahlar e, o konuyla ilgilidir. Hani onların ilgi alanına e, girmeyelim.
Evet.
E,
Lazerle tedavisi varmış mesela.
evet, lazerle tedavisi var.
Lazerle olan tedavi istersen nasıl ve kimler yapıyor istersen bundan bahsedelim önce.
Şu an biz kendi birimimizde e, lazerle tedavi yapıyoruz.
Hı hı.
E, buradaki amaç e, cerrahide çıkarılan damarı, cerrahların ameliyatla çıkardıkları damarı e, biz içeride bırakıp lazerle e, onu işlevsiz hale getiriyoruz.
Evet. Evet.
Yani o dolgunlaşan, kaçağı olan, e, kapakları bozulmuş olan damarı biz çıkarmak yerine içeride lazerle etkileştirip duvarın, evet,
Yani iş, işlevsiz hale mi yoksa görünür halden e, görünmez bir hale mi getirmek?
şöyle oluyor, işlevsiz hale getirince siz o damarı tıkayınca bilerek ve isteyerek istediğimiz segmenti, istediğimiz düzeyi görerek e, hani yakma diyoruz ama bir, bir yangın, ya, gerçek bir yakma değil.
Hı hı. Yani kötü bir anlamda ha, değil.
Lazerle etkileşime girip duvarını tahrip ediyoruz.
Evet.
Dolayısıyla e, damar, e, intima dediğimiz iç tabakası tahrip olup birbirine yapışır.
Hı hı. Evet.
Oradan kan geçmeyince bir dolgun, e, durgunluk olur orada.
Evet. Dolgunluk olamayacağı için.
Belli bir süre sonra vücut o e, damarı küçültür. Fibrozis dediğimiz olay gerçekleşir.
Evet.
Daha ince bir hal alır. Dediğiniz sonuç ortaya çıkar. Görünmez hale gelir. Ya da e, çok daha belirginken çapı küçülür.
Evet. Yani gözle görülemeyecek bir şeye geliyor.
Tamamen kaybolabilir.
Evet, evet.
Tamamen kaybolabilir.